Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin İletişim ve Algı adlı ünitesiyle ilgili bir soru yanıtlayalım. Canlılığı, yaratıcılığı, güveni, cesareti ve iletişimi kuvvetlendirdiği için psikolojik olarak insanı yaşama motive eder. İnsanların algısını en çok ve en kolay etkileyen renklerden biri olarak bulunduğu grubu sayıca çok gösterir. Güç ve dayanıklılığın rengidir. Bir renk soruyoruz demek ki burada. Yukarıdaki ifade aşağıdaki renklerin hangisine ilişkindir? Arkadaşlar hatırlayacağımız gibi iletişim ve algıda e, renkler özellikle e, ifade ettikleri anlamlara göre kullanılan yerleri vardır. Kimi şirketler daha çok satış yapabilmek için belli bir rengi daha fazla e, kullanırken kimi e, restoranlar özellikle insanları daha çok açlığını hatırlatacak renkler kullanabiliyordu ve hayatımızda önemli bir yeri vardı. Burada da bize sorulan renkte canlılık, yaratıcılık, güven, cesaret gibi e, canlı bir renk soruluyor. Biraz ezber sorusu gibi gelebilir ama e, renkli de bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Mavi, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı arasından bize canlılığı, yaratıcı, güven ve cesareti gösteren arkadaşlar turuncu rengidir. Dolayısıyla doğru şıkkımız B şıkkı.